Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler, iyi akşamlar. Evet, gündem hayli yoğun. Gündemde bir taraftan şampiyonluk yarışı, diğer taraftan yönetimin kongre süreci, Fatih Terim kalacak mı, gidecek mi, opsiyon hakkını kullanacak mı? Bununla ilgili bugün de e, A Spor'daki Spor Gündemi programında Fatih Terim'in önünde, teknik direktör Fatih Terim'in önünde beş seçenek olduğunu söylemiştim. Nedir bunlar? Ee, sezon sonunda görev tamamlandı deyip bırakıp Galatasaray'ı bırakıp e, takımdan ayrılmak. İki, yönetimin önündeki iki artı üç yıllık yani opsiyon hakkını devreye sokup yönetimle yeniden anlaşmaya varmak. Üç, e, başkanlık için Fatih Hoca'ya büyük bir baskı var. Hem liseli bir grup tarafından hem de başkanlığa adaylığını koyan dört yönetici, dört başkan adayından ikisinin ısrarla Fatih Terim'i başkanlığa layık görmesi ve Galatasaray'ın aile meclisinin de Fatih Hoca'ya, Fatih Terim'e artık başkanlık zamanının geldi, teknik direktörlüğü bırak ve kongre sürecinde başkanlığı adaylığını koy dediği ve beşinci seçenekte iki bin on sekiz yılında da Fatih Terim'e bu teklif gelmişti. Katar milli takımı iki bin iki, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na Katar milli takımını e, hazırlaması için Fatih Terim'e Katar Futbol Federasyonu'ndan yine cazip bir teklif geldi. iki bin on sekizdeki teklifi kabul etmeyen Fatih Terim'in önünde şu anda Katar Futbol Federasyonu'ndan gelen teklif yer alıyor. Bugün A Spor'da da anlattığım gibi e, Fatih Hoca'ya e, Katar'da düzenlenecek iki bin yirmi iki Dünya Kupası için Katar milli takımını çalıştırması teklifinde bulunuyor. E, Katar Futbol Federasyonu'ndan gelen bir yetkili İstanbul'da bir görüşme yapıyor geçtiğimiz günlerde. Bir buçuk yıl için Fatih Terim'e önerilen rakam tam on milyon euro. Ve Fatih Terim'e diyorlar ki ister gel Katar'da çalış ya Katar'da yaşa, istersen İstanbul'da yaşa, takımı bir şekilde hazırla, sana bir özel jet tahsis ederiz, bu jetle gidip gelirsin. Katar'da da lüks bir malikanen olur. Bütün şartları senin için seferber ederiz. Fatih Terim açık kapı bırakıyor. Evet de demiyor, hayır da demiyor. E, Katar e, Futbol Federasyonu'nun milli takım için düşündüğü B planındaki isim de Mourinho.
Bunu söyleyelim. Fatih Terim'in önünde hayli seçenek var. Bakalım bundan sonra ne olacak? Ama bir taraftan da transfer çalışmaları sürüyor. yirmi dokuz Ma- yirmi dokuz Mayıs'ta yapılması gereken seçimli genel kurulun e, şu anda pandemi nedeniyle yapılması imkansız. Tabii ki bir öteleme olacak mutlaka. E, bu arada mali genel kurul yapılması lazım. Yönetimin hem ekonomik hem de idari anlamda ibra edilmesi gerekiyor. Bunlardan sonra seçim sürecine girecek ki ben seçim sürecinin e, Eylül, en erken Eylül, Eylül, e, en geç de Kasım ayını bulacağını düşünüyorum. Bu sürece kadar tabii ki zaman var. E, belki Sayın Mustafa Cengiz'le, mevcut başkanla, yönetimle Fatih Terim arasında e, bir barış sağlanır. Yönetim bir zeytin dalı uzatır. Fatih Terim'in de Galatasaraylılığı, Galatasaray sevdası ağır basar ve barış sağlanır. Bir kenetlenme olur. Bu Galatasaray'ın menfaatine olur tabii. Fatih Terim demek Galatasaray demek. Fatih Terim'in Galatasaray'dan gitmesi demek Galatasaray markasının e, zarar görmesi. Yani takımın gücünün zayıflaması anlamına gelir. Çünkü Galatasaray'ı çalıştırabilecek en iyi teknik direktör şu anda Fatih Terim. Eğer Mourinho'yu, Guardiola'yı e, alamıyorsanız Fatih Terim'le devam etmek zorundasınız ki onlardan da başarılı olabilecek bir e, hocadan bahsediyoruz. Aslan ruhu, Galatasaraylı ruhu Fatih Terim'de var. Evet, e, transfer konusuna gelelim. Dün de söylemiştim. Galatasaray'ın Marcao'yu satabileceğini, onun yerine Luis Abram'ın B plan olarak de, e, alınabileceğini söylemiştim. E, Luis Abram'la ilgili de e, yeni gelişmeler de var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. E, şöyle ki Luis Abram Galatasaray'ın teklifini doğruladı. Evet, bir anlamda Transfer T V Plus'ın haberini, yani Zeki Uzundurukan'ın haberini de e, Luis Abram doğruladı. Evet Galatasaraylılar, işte farkımız bu. İşte Transfer T V Plus kanalının ayrıcalığı bu. İşte bu yüzden diyorum size, Transfer T V Plus kanalı sizin başucu kanalınız. Evet, Galatasaray'da olup biten her şeyi buradan öğreniyorsunuz. Bak ben söylüyorum, birkaç gün sonra karşı taraftan futbolcu teklifi doğruluyor. Bundan sonra çok olacak bunlar. Hele bir transfer sürecine girelim, göreceksiniz Transfer T V Plus kanalının farkını. Sizin başucu kanalınız. O yüzden diyorum abone olun, abone olun, abone olun. Bol bol like atın, beğeniler yapın. Bu kanal sizin kanalınız. O yüzden bu kanala sahip çıkın sevgili Galatasaraylılar. Evet, nedir Luis Abram'ın Galatasaray teklifi doğrulaması? Evet, aldığım notları bugün yeni görüşmeler, yeni telefon diplomasileriyle birlikte edindiğim bilgileri sizinle paylaşacağım. Peru Devlet Televizyonu'nda Kanal N kısa süre önce ortaya atılan, ki bu ortaya atılan iddianın e, kaynağı ve e, benim çektiğim videoyu e, söylüyorlar ve e, Galatasaray diyorlar.
Galatasaray ve Celta Vigo dediğim gibi daha önce Luis Abram'a teklif yaptığı iddiasını burada doğrulanıyor. Peru Devlet Televizyonu Kanal N'de Galatasaray'ın teklifi, Galatasaray, Luis Abram'a Celta Vigo ve Galatasaray'ın teklifte bulunduğunu e, haber olarak yapıyorlar ve oyuncu da doğruluyor. Oyuncunun menajerine, yani e, oyuncunun menajerine Abram için teklif yaptığı doğrulanıyor ve oyuncunun menajerine dayandırılan haberde Abram'la, Luis Abram'la Celta'nın, yani Celta'nın Perulu oyuncusu Renato Tapia'nın bir görüşme yaptığını, La Liga'ya davet ettiğini e, bilgisine veriyor, bilgisine yer veriyor Kanal N televizyonu. Ayrıca Abram'ın daha önce kendisini iki kez isteyen Galatasaray'ın kendisine olan ilgisinden çok mutlu olduğunu söylüyor. Aslında Luis Abram e, menajerini anlatıyor. Galatasaray benimle iki kez ilgilendi, teklif yaptı. Bu durum beni çok mutlu ediyor. E, ve diyor ki e, Abram, ya Abram menajerine söylüyor, menajer de Peru Devlet Televizyonu Kanal N'ye söylüyor. E, Mayıs sonuna kadar bir karar vereceğim. E, Galatasaray'dan yana teklifimi, yani kararımı verebilirim şeklinde bir ifade kullanıyor sevgili Galatasaraylılar. E, Marcao için de Dinamo Kiev'le görüşmelere başlanmış sevgili Galatasaraylılar. Şöyle ki Galatasaray'ın yaptığı sözleşme yenileme teklifine şu ana kadar olumlu cevap verme. Aslında Galatasaray'da kalmak istiyor Marcao ama e, dokuz yüz elli bin euro alıyor şu anda ve maaşını bir milyon yedi yüz elli bin euroya yükseltilmesini istiyor. Ama Galatasaray'ın da Marcao için düşündüğü rakam bir milyon iki yüz elli bin euro civarında. Hem menajeri hem de Marcao bu durumdan hoşnut değil. E, ve bir milyon yedi yüz elli bin euroya yükseltilmediği için de e, Dinamo Kiev devreye giriyor ve Dinamo Kiev'le görüşmelere başlanıyor. Çünkü Marcao'nun bir yıl daha Galatasaray'la sözleşmesi var. otuz Haziran iki bin yirmi ikide bitiyor sözleşmesi. Geçen sezon Roma'nın on üç artı iki milyon euroluk, yani on üç milyon euro net, iki milyon euro da bonus, yani on beş milyon euroluk teklifini kabul etmeyen Galatasaray yönetimi e, Dinamo Kiev'in on beş milyon, on üç milyon euro artı e, iki milyon euro, yani on beş milyon euroluk aynı aşağı yukarı aynı teklifini e, kabul etmek üzere, yani Dinamo Kiev'le anlaşmak üzere olduğu bilgisi geldi. Marcao'nun istediği şartların e, Galatasaray tarafından karşılanamayacağı için Dinamo Kiev'le görüşmelere başlıyor ve bir sonraki sezon çünkü bedelsiz gitme tehlikesi var Marcao'nun sözleşme yenilemeyince. Çünkü e, otuz Haziran iki bin yirmi ikide sözleşmesi bittiği için Galatasaray Marcao'dan para kazanmak istiyor. on beş milyon euroyu kabul etmek üzere. Ee, ve Lucescu da e, sezon başında yine Marcao'yu istemişti. Bu, e, bu haberlerde daha önce çıkmıştı, söyleyelim. E, Marcao'nun menajerinin İtalya ve İspanya'da da takım aradığı söyleniyor. Ama şu anda en ciddi şekilde e, Marcao ile Dinamo Kiev ilgileniyor. on beş milyon euroya kadar çıktı. E, Marcao'nun gitmesi yani yüksek ihtimal olduğu için de Luis Abram'ın Luis Abram'a o yüzden Galatasaray yöneliyor ve Luis Abram'a teklif yapıyor. İyi bir teklif yapıyor. Luis Abram'ı da ikna etmek üzere. Bu bilgileri e, dün sizinle paylaşmıştım. Önceki günlerde de yine bu bilgileri yer vermiştim ama bugün net bilgiler geldi ve haberin devamı niteliğinde bu bilgileri sizinle paylaştım sevgili Galatasaraylılar. Ee, bir de kongre süreciyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum size. Sayın Mustafa Cengiz e, taraftarın, Galatasaray taraftarının büyük bölümünün desteğini arkasına aldığı için e, seçime e, yani kongreye adaylığını açıklayacak. Daha güçlü bir e, yönetim listesiyle birlikte adaylığını açıklayacak önümüzdeki günlerde. Tabii bu pandemi sonrasında artık şekillenecek, net bir tarih belirlenecek. Ondan sonra tabii Dursun Özbek aslında aday olmak istiyor eski başkan. Ee, ve ona çünkü Dursun Özbek'in mali durumu da iyi olduğu için Galatasaray'ın işte ekonomik şartlarını ileri sürüp muhalefetten bazı kesimler gel Galatasaray'ı kurtar demesini bekliyorlarmış ama e, o yüzden de çok fazla e, Dursun Özbek, e, eski başkan Dursun Özbek topa girmek istemiyor ama çok fazla talep gelirse de başkanlığa hayır demeyeceği ve e, adaylığını koyabileceği belirtiliyor. E, bu da bir yeni gelişme ama dediğim gibi biraz e, bu konuda kendisine çok destek verilmesini istiyor. Son günlerde e, şu bilgiyi de vereyim sevgili Galatasaraylılar. E, Dzagoev Galatasaray'a yazılıyor. Dzagoev Galatasaray'a yazılıyor. E, menajerler tarafından e, öneriliyor. Çok sık haberlere çıkıyor ve Dzagoev ile ilgili bir araştırma yaptım. E, C S K A Moskova'nın kas dengesizliği sorunu nedeniyle sık, sık, sık sakatlanan, çok sık sakatlanan, kas dengesizliği nedeniyle çok sık sakatlanan e, Rus oyuncuyu yeni sözleşme önermiyor. Rusya'da sürekli sakatlandığı için adı da kristal futbolcuya çıkan Dzagoev için sekiz Ocak iki bin yirmide antrenör fizyolog Anatoli Galimov enteresan bilgiler vermiş. Şöyle ki, bir kişi çok fazla antrenman yaparsa kasların karşılık gelen bir rahatlaması ortaya çıkar. Kaslar daha güçlü hale gelir ancak bu aynı anda kısalmalarına yol açar. Fizyolojik yapıları değişir, kaslar ve bağlar daha az elastik, elastiki hale gelir. Bu kas dengesizliklerine yol açar. Ee, Dzagoev'in sorunu da bu açıklamasını yapmış. Dzagoev bu sezon eski dönemdeki performansının çok gerisinde kaldığı için sekiz numara, sekiz numaraya ardından da ön libero'ya çekiliyor. E, bu sezon hiçbir maçta doksan dakika forma giymiyor. Son dönemde otuz yaşındaki Rus orta saha oyuncusunun Krasnodar, Rostov ve Soçi'ye gideceği iddia ediliyor. Ama bunların hepsi iddia. Ancak Soçi Genel Direktörü de E, Sergiye Rubuska, Sport Express'e Zagoev dedikoduları için bunu sana kim söyledi? Hakkında ilk defa duyduğum bilgileri teyit etmeyeceğim diyor. Yani e, Galatasaray menajerler tarafından önerilen oyuncu aslında sakat bir oyuncu. Kas dengesizliği sakatı var. Galatasaray'ın da ilgilendiği yok. Oyuncunun P R'ını yapmak, piyasasını oluşturmak için böyle bir iddia ortaya atılıyor. Aman dikkat diyorum Galatasaraylılar. Aman dikkat diyorum Galatasaraylı yöneticiler, scout ekibine de. E, bu oyuncunun sakatlığı var. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalının e, farkını görüyorsunuz. Sizler için dev araştırmalar yapıyorum. Her gün yeni bilgilere ulaşıyorum. Sizin yapmanız gereken tek şey Transfer T V Plus kanalına abone olmak. Çevrenizdeki bütün Galatasaraylıları Transfer T V Plus kanalına abone olmaya teşvik etmek. Çektiğim videoları beğenmek, like atmak, soru, görüş önerilerinizi hepsini bekliyorum. Ve dediğim gibi e, burada bunca emeğin karşılığı olarak bunca emeği taçlandırmak istiyorsanız abone olacaksınız. Bu kanal sizin e, emeklerinizle, avuçlarınızla büyüyecek. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız. Sizden beklentim sadece bu. Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz videoları. Sorularınızı da bekliyorum sevgili Galatasaraylılar. Başta Almanya olmak üzere dünya üzerindeki bütün Galatasaraylılara, gurbetçi Galatasaraylılara Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler iletiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yarın yeni videolarla, bomba haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler. Yarın görüşürüz.